Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
StarTurk. StarTurk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle server tanıtımı videomuzla beraberiz arkadaşlar. Server IP'ni buraya yazayım. StarTurk'ü gezdireceğim arkadaşlar size. Tabi ortalarda nokta var gördüğünüz gibi. Size StarTurk'ü gezdireceğim arkadaşlar. Burası lobimiz. StarTurk lobi. Burada görebilirsiniz. İletişim Skype'ı Android var. Benim iletişimimi de alta yazarım arkadaşlar. Chat'e, açıklama kısmına pardon. İlk önce arkadaşlar Skyblock'tan başlayalım. Skyblock mesela bir adaya gidelim. Warp'lardan başlayalım arkadaşlar. Warp Arena'da gidelim bir. Arenamız böyle arkadaşlar. Hemen çıkalım. Böyle bir arena var arkadaşlar. Yukarısı böyle falan. Burada kapışıyorsunuz. İtemleriniz düşüyor tabii ki. Çok dikkat edin. O yüzden dikkatli olun. Sonra arkadaşlar diğer warp'ımıza geçelim. Market. Market var arkadaşlar. Warp market burası. Hardcore bir market. Hardcore bir skyblock olacak. Burada emek geçecek arkadaşlar. O yüzden böyle fiyatları da gördüğünüz gibi emek işi. Sonra ben spar yazalım. Şuraları gezdireyim. Buradan arkadaşlar eğer sınırsız su yapmayı bilmiyorsanız şuradan bakabilirsiniz. Bunun altında blok kırıyorsunuz falan. Sınırsız su kaynağı. Bu da sınırsız taş kaynağı, pardon arkadaşlar. Burayı kırdığım zaman yeni taş geliyor. Sınırsız su istediğiniz kadar. Burada tarla yapımı. Böyle tarla yapabiliyorsunuz. Buralar genellikle boş ama dolacaktır. Burası eski market. Burası büyük bilgi arkadaşlar. Başka burada normal ada komutları. Burada da adamız. Hemen başka diğer marketimize geçelim. Bu arena. Buradan arkadaşlar iyice kasılabilirsiniz. Ama ölünce itemler gidiyor tabii ki. Şurada. Ölünce itemler gidiyor, söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bunları kesebiliyorsunuz. Etini alabiliyorsunuz. İnek kesebiliyorsunuz. Derisi set yapabiliyorsunuz yani. Derisin etini de alabiliyorsunuz. Buraya girilmiyor. Şuraya bir tane domuz kalmış. Bunları böyle kesebiliyorsunuz. Ama dikkat edin, ölünce itemleri gidiyor. Diğer warp'ımıza geçelim. VIP var. Bir yardımımız kaldı arkadaşlar.
De gösterdiğim gibi burası. Şuradan bakarsınız. VIP almak isteyen de Skype'e bakabilir Skype'e. Kurucumuzun Skype'si. Oradan VIP alabilir ve iletişime geçebilir. Sonra VIP yardım var arkadaşlar. Hemen yardım var mı? Yardım daha yapılmamış arkadaşlar. Hemen is help'lere bakalım. Is help'ler gördüğünüz gibi is hariç bir tek is, yani yeniyseniz, Skyblock'a yeni girdiyseniz is yazarak adanızı ada oluşturabilirsiniz. Sonra ada oluşturduktan sonra is yazarsanız buradan ada warp'ı açarsınız, biyom değiştirirsiniz, ada levelini falan görürsünüz. Şöyle de yani komutları bilirsiniz. Is level'le de şeye bakılır levele. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey Türkçe, emek. Bence güzel. Spawn yazalım. Nerede doğacağınıza bakalım. Server'a girdiğiniz zaman. Burada. Evet arkadaşlar, burada da spawnımız var. Bence çok hoş, güzel. Baksanıza. Bence çok güzel arkadaşlar. Burada böyle yerler var, odalar. Burada start yazıyor, TP. Sonra hemen hızlı hızlı bir şekilde Kit PvP'ye bakalım. Çok uzatmayalım lafı. Videoda uzun sürüyor. Kit PvP arkadaşlar. Ha, bir şey geldi. Spawn yazalım. Ha, gidiliyor. Buradan arkadaşlar spawn kit seçebiliyorsunuz. Şöyle yaparsınız. Böyle kit seçebiliyorsunuz. Burası böyle alta gidiyor gördüğünüz gibi şuraya. Burası da ormana gidiyor. Burada ormana gidiyor arkadaşlar. Şöyle gidersiniz. Burası ormana gider. Kuleler falan var. Hemen arkadaşlar buradan da çıkalım. Lobi yazarak. Survival Games keyfi var arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi gene dolu buralar. Mesela biri oyundaymış. Hemen bakalım, izleyelim. Burada gelişiyorsunuz arkadaşlar. İtemlerle nasıl bakıyoruz bunu? Ha, sağ tık yaparak. İtemler de bu arkadaşlar. Alamıyorsunuz tabi. Böyle bakabiliyorsunuz itemlerle. Yiyor falan, bir şeyler yapıyor. Bununkine bakalım. Bununki de böyle. Golden Apple'ı var. Böyle arkadaşlar. Spawn'ı da göstereyim. Burası. Parkur var. Hoş parkur. Burayı da biz yaptık. Güzel bence. Hemen lobiye.
Skywars oyun yapılacak. Bu yüzden Faction'a bakalım arkadaşlar. Faction'da spawn'a gelelim. Daha demin video çektim. Olmadı. Şuradan elma alabiliyorsunuz buradan. Bak, ormanda da alabiliyorsunuz. Hoş bir spawn var arkadaşlar burada da. Kurucu kafası. Jail'ler. Var bir jail hapishanede başka var. Bura Herobrine kilit yapmışız. Sonra burada VIP bilgileri var gene. VIP seti falan gözüküyor buralarda. Gördüğünüz gibi normal VIP bura böyle. Kaç dakika olmuş hemen bir bakalım. 7 dakika olmuş. İyi, tamam. Biz bunu ilerletiriz. Arkada bir şarkı. Hoppa, tamam. Şimdi bu da böyle arkadaşlar. Alırsınız arkadaşlar 30 günlük veyahut da fazla parayla yükseltebilirsiniz. 2 aylık falan falan. Yükseltin bence. Bu server tuttu arkadaşlar. Online'larımız var. Şuraya hemen bir yazalım. Bilsinler. Ah, şuradan bir çıkalım ya. Kaptan var arkadaşlar burada. Pluginler. Sonra arkadaşlar bura Warp Market arkadaşlar. Güzel. Bence. Ya bir susmadınız ya. Zaten normal iyiydi. Bana çok meraklı beni kızdırmaya. Warp Market böyle arkadaşlar. Üst kat. Üst katımız yapımda hardcore bir market, hardcore bir şey var. Lan. Tekrar arkadaşlar arena var. Burası arena arkadaşlar. Burada kapışıyorsunuz falan.
Böyle güzel bir yer, şık var yazarak enchant var arkadaşlar. Bunu tabi kolayca lapiste yapabilirsiniz. Lapiste hemen karşınıza ench basabiliyorsunuz. Var. Tekrar girelim buradan. Kolay bunlar. Ench basıyorsunuz, 9 levellik var. Ne oldu? Örs. Örs de tam yanımızda zaten. Nerede o? Örs de tam şurada, hiç gitmeyelim. Burada arkadaşlar. Spawnımızda her şey. Burası spawn mıydı? Burası şeydi. Warp Market'e gelirseniz falan görürsünüz. Burası ikinci spawnlı. İlk spawn buraydı ama. Burada böyle arkadaşlar, burada gemi gibi bir şey var. Sonra parkur var burada. Burada ev var. Burada jail var. Burada da var. Örs de burada arkadaşlar. Onarabiliyorsunuz şeylerinizi, itemlerinizi. Warp yazarak ham maddeye bakalım. 10 dakika olmuş. Zaten videoyu şimdi bitireceğim. Sonra arkadaşlar burada odunlarımız var. Odun çeşitlerimiz. Burada gördüğünüz gibi. Böyle. Sonra arkadaşlar şey geçtim. Ben atlamışım galiba. Burada kumla toprak var. Çimen. Toprak oluyor. Burada redstone. Burada kömür. Coal yani. Neyse. Sonra arkadaşlar evet burayı göstermişim. Burada taş. Taş var arkadaşlar. Var. VIP ham madde var. VIP ham maddesi yan yana. Bakalım. Hemen VIP ham maddemize böyle gidiyorsunuz. Burada demirler var. Tabi altın yok. Server'ın şeyi altın ençli. Burada şey var. Star VIP'de arkadaşlar böyle. Buraya biz giremiyoruz tabi. Demir ve altın var. Ençli altın elma falan yaparsınız. Bir Star VIP'lere özel. Evet yerimiz var. O hemen oraya da bakalım. Hızlı bir şekilde. Elmamız değilim. Evet böyle arkadaşlar, evet yeri. Burada böyle. Hemen var yazalım tekrar. Spawn gördük. Hapis. Hapiste arkadaşlar gelip de pluginle yaptığımız gardiyan var. Elinde silah, sopası gibi bir şey.
Buralar böyle. Haps. Yani geziyor bu da böyle. Warp'a tekrar bakalım. Arsa. Arsalara bakalım arkadaşlar. İlk başta böyle arkadaşlar. Burada komutu yazar zaten. Mevcut arsaya girer. Adı oluştur. Arsa oluşturur. P help yazarak P help falan. Buradan da komutlara bakabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi 5 help var. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Normal bekle. Seninle gelince şurada da benim homem var. Plotme. Burada benim fazla plotme ev yapmam sevmiyorum. Burada ev falan işte şeyler var. Sonra buralar böyle işte. Sonra tekrar warplarımıza devam arkadaşlar. Arsayı gördük. Orman. Bu. Terledik yapıyoruz. Ha, orman var arkadaşlar. Burada istediğiniz kadar elma. Burada 5 tane, burada 40 tane veriyor. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Hemen burada da bir arkadaş balık tutar gibi zombi tutuyor. Yaşmış bunları. Selamlar buradan gelişe. Şuna bir tane vurduk, öldü zaten. Neyse. Böyle arkadaşlar burada hemen başka var mıydı? Herobrine vardı evet arkadaşlar. Herobrine yani efsane. Bu plugin kaçmaz arkadaşlar. Gelin gerçek Herobrine öldürün. Görün. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sus bir! Herobrine çıkmışsa. Korkuyorum hocam. Herobrine çıkmamış arkadaşlar. Öldürmüşler demek ki. 2 saatte çıkıyor arkadaşlar. Kafasına bakın ya şu. Korkutucu. Böyle. Burada ufak chestlerimiz var. Tekrar rahat yazarsa lapis. Heh. Sizin çok takılacağınız bir yer. Lapis. Hemen kaç dakika olduğuna bakalım. Video 20. Buradan arkadaşlar lapis kazabilirsiniz. Size bir kıyak yapayım arkadaşlar. Tabi bunu kurucumuz da izleyecek ama inşallah burayı da söylerim. İnşallah burayı da fire yapar. Warp Event'teki yer arkadaşlar, bir tane yer var. Orada fire arkadaşlar. Buradan paranız yoksa alabilirsiniz. Buradan hiç basabiliyorsunuz. Falan. Şok bir lapis var. Şık şok dedim. Warp Event yeri var.
Bir göstereyim onu arkadaşlar ve spawn'a gelerek video bitireyim. Şu taraf mıydı? Yok. Bu taraf. Tamam. Böyle bir yer göreceksiniz arkadaşlar. Buraya. Hemen şurada. Şurada tire var arkadaşlar. Yani bedava. Bedavadan ayrı kazma alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buradan alın. İnşallah Faction Lapis'teki şey de yapılır. Bedava. Çünkü parası olmayan alamıyor. Lütfen öyle yapın. Neyse arkadaşlar, bir tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Zaten ilk ve son tanıtım videomuzdu. Başka serverda da çekmem. Bu serverı sevdiğim için çektim. Buradan Ata abiye selamlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision? Vision, vision.